Abla basket oynayacağız.
Zehra da bize kameramanlık yapacak. Al Zehracığım. Hadi bakalım. İlk sayıyı atan kazanır. Tamam mı? Hadi.
Buradan göremiyorum.
İlk sayıyı atan kazanır. Tamam mı?
Tamam.
Hadi başla. Aha. Devam. Tebrik ederim. Gel kameranın karşısında. Arkadaşlar, bükemediğin bileği öpeceksin. Tebrik ederim. Tebrik ederim kızım.
Sağ ol.
Naime Nur beni yendi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O benim kızım. Beni yenebilir. Genç o. Çünkü ben yaşlıyım, o genç. Tebrik ediyorum Naime. Çak. Tebrik ederim. Kapatabilirsin.